Selamlar dostlar, merhaba YouTube. Yepyeni bir videoyla daha tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlere FreeDOS olarak gelen bu MSI'nin güzel laptopuna nasıl Windows 11 kurabiliriz bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle FreeDOS'un ne demek olduğunu bilmeyenler için ufaktan bir anlatmak istiyorum. FreeDOS işletim sistemine sahip bilgisayarlar içinde herhangi bir işletim sistemi bulunmayan bilgisayarlara denir. Yani bu da ne demek oluyor? Bazı satın almak istediğimiz bilgisayarlarda işletim sistemi Windows yazar veya işte artık hangi işletim sistemi ise onu yazar ama bazılarında da FreeDOS yazar. Bu FreeDOS yazanların içinde herhangi bir işletim sistemi bulunmuyor. Bunların içine kendimiz bir key alıp işletim sistemimizi yüklememiz gerekiyor. Şimdi size bu işletim sistemi nasıl yüklenir böyle cihazlara bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle bu bilgisayara bir işletim sistemi yükleyebilmek için hali hazırda bir USB belleğimizin olması gerekiyor ve bu USB belleğin içinde de Windows'un ISO dosyasının yazdırılmış olması gerekiyor. Eğer ki böyle bir USB belleğiniz yoksa şimdi hep beraber böyle bir USB belleği yapmamız gerekiyor. Ama bunun için yeni laptopumuzu kullanamıyoruz. Maalesef ki başka bir Windows bilgisayar kullanmamız lazım. O yüzden hemen hızlıca emektarı buraya getiriyorum. Evet, emektarı getirdik ve yanında da bir adet USB bellek getirdim. Elimdeki USB bellek 16 GB'lık bir USB bellek ve böyle bir USB bellekte Windows dosyalarını yazdırıp daha sonrasında bilgisayarımızda bu dosyaları kullanacağız. İşletim sistemimizi kuracağız. Şimdi öncelikle USB belleğimizi bilgisayarımıza bağlıyorum. Bağladıktan sonra açıklamalar kısmına bırakacağım Rufus programını açmanız gerekiyor. Bu programı açıklamalar kısmına bırakıyorum ve aynı zamanda da bu programla yazdıracağımız Windows dosyasında linkini yine açıklamalar kısmına bırakmış olacağım. Öncelikle Rufus'u başlatıyoruz. Rufus'u başlattıktan sonra hemen burada zaten bizim USB belleğimizi görüyor. Eğer ki farklı bir USB bellek için işlem yapacaksanız buraya tıklayarak seçebilirsiniz. Daha sonrasında ISO dosyamızı göstermemiz gerekiyor. Bakın buradan seç butonuna bastığımız zaman buradan ISO dosyamızı buluyoruz, aç diyoruz ve işlemlere başlıyoruz. Eğer isterseniz ISO dosyanızı direkt olarak üzerine de sürükleyebilirsiniz. Aynı şekilde işlemleri yapacaktır. Daha sonrasında bu alt tarafta bulunan disk bölümüne eğer ki yeni bir bilgisayara, yeni teknoloji bir bilgisayara kurulum yapıyorsanız GPT bırakabilirsiniz. Ama eski sistem bir bilgisayarsa MBR'yi almanız gerekiyor ve o şekilde yazma işlemlerine devam etmemiz gerekiyor. Bunu bilgisayarımıza göre ayarladıktan sonra hemen alt tarafta bulunan başlat tuşuna basıyoruz. Buna bastığımız zaman bize bazı uyarılarda bulunuyor. Diyor ki Windows kurulumunu özelleştirmek ister misiniz diyor. 4 GB RAM ve güvenli ön yükleme yani Secure Boot ve TPM'i isterseniz kaldırabilirsiniz diyor. Özellikle eski sistem bilgisayarlarda, Windows 11 desteklemeyen bilgisayarlarda bunu seçmeniz şart arkadaşlar. Ama bizim bilgisayarımız destekliyor zaten. O yüzden bunun tikini kaldırabiliriz. Hemen altında çevrim içi Microsoft hesabı gereksinimini kaldırın diyor. Bildiğiniz gibi Windows 11'de kurulum yapacağınız zaman bir online hesap girmeniz gerekiyor. Yani bir Microsoft hesabı girmeniz gerekiyor Bunun sayesinde çevrim içi Microsoft hesabını kaldırabiliyoruz. Hemen altında da kullanıcı adı ile yerel bir hesap oluştur diyor. Yani online bir hesap olmayacağına göre yerel bir hesap açmamız gerekiyor. Hemen bunu değiştirmek istiyorum ben. MSI yazalım. Laptopumuz MSI zaten. Daha sonrasında bölgesel seçenekleri bu kullanıcıdayken aynı değerlerle ayarlayın diyor. Yani bilgisayarınızın bölge seçeneklerini aynı şekilde ayarlayayım mı diyor. Bunları seçmeniz çok önemli değil. Daha sonrasında bunun ayarlarını yapabiliyorsunuz. Diğerlerini seçmiyorsunuz. OK diyorsunuz. Tamam diyorsunuz ve yazma işlemleri başlıyor. Yazma işlemleri tahmini olarak 1 dakika kadar sürüyor arkadaşlar. Bu 1 dakikanın sonunda işlemler tamamlanmış olacak ve USB belleğimizi alıp yeni bilgisayarımıza hızlıca bir geçiş yapacağız. Şimdi öncelikle USB belleğimizi bilgisayarımıza takıyoruz. USB taktıktan sonra power tuşumuza basıyoruz ve ard arda F11 tuşumuza basıyoruz. Bu tuşa basma sayesinde boot menüsünü açacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada boot menüsü açıldı ve hemen olarak buraya USB belleğimizi seçerek başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi kurulum ekranı hemen karşımıza geldi. Dil ayarları görülüyor. İleri diyoruz çünkü Türkçe zaten. İleri diyoruz. Windows 11'i yükle diyor. Tam bu noktada şurayı işaretliyoruz ve ileri diyoruz. Ürün anahtarım yok seçeneğini seçiyorsunuz. Eğer bir ürün anahtarınız varsa da burada ürün anahtarını da girebilirsiniz arkadaşlar. Yine buradan Windows 11'in hangi sürümünü kuracağınızı belirliyorsunuz. Ben 11 Pro kurmak istiyorum. Ara ara klavyemiz gidiyor gördüğünüz gibi maalesef ki. Tab'dan ilerleyip ileri diyoruz. Kabul et diyoruz ve kurulum yapacağımız diskleri burada belirlememizi istiyor. Ve bu ekranda ne yazık ki SSD'mizi görmüyor. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? BIOS'a girip WMD'yi devre dışı bırakmamız gerekiyor. Bunun için de hemen bilgisayarımızı tekrardan kapatıyoruz ve kapattıktan sonra da Del tuşuna sürekli basarak BIOS ayarlarımızı açıyoruz. Tekrardan açılırken arda arda Del tuşuna basıyoruz ve tekrardan BIOS menümüze ulaşmış olduk. Buradan Advanced kısmına geliyoruz. Gördüğünüz gibi ilk sırada WMD ayarı bulunuyor. Ancak bu açık durumda ve maalesef ki MSI bunu kapatmamıza izin vermiyor. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Gelin yakından bir bakalım. Tam bu noktada gizli BIOS ayarlarını açmamız gerekiyor. Bunun için de belli bir tuş kombinasyonunu yapmamız gerekiyor. Bunlardan ilki sağ kontrol tuşuna basıyoruz. Sağ taraftaki shift tuşuna basıyoruz. Sol taraftaki alt tuşuna basıp F2 tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi bastıktan sonra başka ayarlar karşımıza çıktı. Hemen burada altta bulunan System Agent Configuration'a giriyoruz. Daha sonrasında da altta bulunan WMD Setup menüsüne giriyoruz. Burada Enabled WMD Controller'ı tıklıyoruz ve Disabled yapıyoruz. Daha sonrasında kaydet deyip çıkıyoruz ve işlemlere tekrardan devam ediyoruz. Şimdi yine açılırken F11'e sürekli olarak basıyoruz. Buradan USB'mizi seçiyoruz ve kurulum adımlarına tekrardan devam ediyoruz. Bu işlemleri yaparken bazen mouse'umuz çalışmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, tab'tan ilerlersiniz. O şekilde yapabilirsiniz. Yine Windows 11 Pro diyorum.
İleri diyorum. Kabul et diyorum. Disklerimizi aramaya başladı. Ve gördüğünüz gibi burada diskimizi gördü. Öncelikle buradaki bölümü silelim diyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında tekrardan aynı bölüme tıklayıp ileri diyerek işlemlere devam ediyoruz. Yükle diyoruz bu ekranda. Yükleme adımlarına devam ediyor. Evet, kurulumumuz devam ediyor ve biraz sonra Windows'umuz kurulmuş olacak. Windows kurulduktan sonrasında da devam edeceğiz. Evet, kurulum adımlarını bitirdik ve gördüğünüz gibi Windows'umuz artık hazır. Siz de bu göstereceğim yöntemle FreeDOS bir bilgisayara Windows'unuzu çok hızlı bir şekilde USB bellek yardımıyla kurabilirsiniz. Gerekli dosyaları açıklamalar kısmına bırakıyorum. Açıklamalar kısmından gidip dosyaları indirip siz de bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, arkadaşlarınıza göndermeyi ve beni hala takip etmiyorsanız takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.